İnönü konusuna gelince, öyle İnönü'nün ne olduğunu ben açık açık söyleyeyim.
Evet.
İnönü'nün bazı başarıları vardır. Vasattır o başarılarda. Öyle fazla büyütülmemesi gerekir. Ama Cumhurbaşkanlığı zamanında ülkeyi perişan etmiştir. Başbakanlığı zamanında ülkeyi rezil perişan etmiştir. yirmi yedi Mayıs'a sebep olarak müthiş.
Yani bütün bütün dünya bu adamı takdir ediyor. Biz siz e, şey yapıyorsunuz.
Tabii, tabii. İnönü'nün efendim biz ne olduğunu biliyoruz. Sen bütün dünya metiye yazarsan adam senin metiyeni okuyor.
B- bütün dünya bilmiyor. Bütün dünya bilmiyor.
Bırak bütün dünya.
Ama İnönü yüzde yüz kötü değildir yani.
Siz İsmet İnönü şey yapmayın bana, e, memleketin başına gelmiş en büyük felakettir.
Tabii tabii. E,
Sen İkinci Dünya Harbi'nde bütün harbe girmeyen ülkeler zenginleşirken biz süründük, açlıktan öldük. Niye? Geri zekalı bir idare olduğu için bunlar oldu. Bu idareleri iyi incelemek lazım. Bu benim konumdur. Siyaset benim konumdur. Osmanlı'dan itibaren Türkiye Cumhuriyeti, bütün bu tarih benim konumdur. Siz bana uzmanları getireceksiniz. Diyeceksiniz ki bu adam tek parti devri uzmanı. Gelsin karşıma, onlarla tartışalım.
Hayır, tek parti döneminin yanlışları yok demiyoruz.
Çünkü sizin sizin o konuda sempatiniz var.
Bunun hayır, yok, hiç sempati falan yoktur.
Belli oluyor ki hayır hayır hayır.
Yani bunu...